Günaydın. Bugünkü ameliyatımızda genç bir hastanın şiddetli bir ağrısı söz konusu. Hastanın tomografisinde kemiğinde ufacık bir kist olduğu görülmekte. Kist son derece ufak fakat son derece ağrılı. Bunun nedeni prostaglandin dediğimiz özel bir madde üretmesi. Bu madde kana girdiği zaman hastada aşırı ağrıya neden oluyor. Yani eğer kolunuzda, bacağınızda, belinizde birkaç aydan beri var olan aşırı bir ağrı söz konusuysa, ağrı özellikle geceleri daha fazla olup sizi uykudan uyandırıyorsa, o zaman osteoid osteom denilen bu ufacık kistik lezyondan şüphelenilmesi gerekir. Bunu hep sizlere hem de doktor meslektaşlarıma söylüyorum. Bu durumda biz genellikle radyofrekans dediğimiz lazer yöntemiyle bunu ameliyatsız olarak kurutuyoruz. Fakat bu hastamızda kist yani lezyon o kadar yüzeyel ki burada radyofrekans verilemez ya da çok risk oluşturuyor. Bu nedenle bu hastamızı şimdi basit bir ameliyatla ağrısından ve tümöründen kurtaracağız. Hepinize iyi günler.